Yeni videomdan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi hemen bir tost yapıp kahvaltımızı yapıp ondan sonra işlerime koyulacağım. Sonra da oğlumun valizini hazırlayacağız. Oğlum bugün tekrar Muğla'ya gidiyor. Yaklaşık bir hafta on gün sonra tekrar gelecek. Ee, biliyorsunuz ki yaşadığımız felaketten dolayı yurtlar, okullar kapandı. Online e, ders görecekler. O yüzden dolayı tekrar geri gelecek. Ee, şunu tekrar belirtmek istiyorum. Yaşadığımız felaketten dolayı e, ölenlerimizi Allah rahmet eylesin, kalanlarımıza da Allah sabırlar versin diyorum. Yaralılarımıza acil şifalar versin. Ben çok etkilendim bu durumdan dolayı. Yaklaşık işte yirmi yirmi beş gün kadar psikolojik olarak çok yıkıldım. İçim halen de acıyor. Hani burada ben video çekiyorum ama yemek yaparken ya da ne bileyim yerken her seferinde aklımdalar. Biz burada sıcacık evimizde bile üşüyorken o gariplerimi gerçekten çok düşünüyorum. Hani benim içim acıyor. Bunu Allah'tan başka kimse bilemez. Ben ne kadar dile de getirsem. Neyse arkadaşlar, e, işlerime bakmadan önce sizlere bir selam vereyim dedim. Çünkü yaklaşık üç dört videodur sesli video çekmiyordum. Çünkü kendimi kapatmıştım adeta. Hani konuşmak istemiyordum. Hep altyazılarla sizlere video çekmeye çalıştım. Dedim bu sefer artık konuşayım. En azından içimde bir şeyler varsa onları sizlere dökeyim, paylaşayım. Hem ben de rahatlamış olurum. Hem sizlerle de sohbet etmiş oluruz. Neyse ben hemen tostumuzu yapacağım. Ondan sonra temizliğe başlayacağım arkadaşlar.
Yani ben inanmam öyle doğa, doğa, doğa işlerine ya. İnanmam abi, ne bu? Çünkü çok saçma bir renk.
Adayı noktasında bağlamıştır. Altılı Masa'daki partilerin net bir e, özelliği olarak şunu söyleyebiliriz. Türkiye'nin geleceğine yönelik, Türkiye'nin Vatandaşların, Türkiye'deki vatandaşların hayallerini bir çözüm önerisi oluşturmaktan daha öte kendi siyasi ikballerini öne koyarak e, kendi siyasi ideallerini ortaya koymaları ve buradan da aslında göstermiş oldukları samimiyetsiz tavırla çok fazla bir e, vatandaşın teveccühünü kazanamadıklarını görüyoruz. Bir de şöyle bir durum var Kaan Bey. Yani Türkiye'nin önünde şu anda çok önemli gündemler var. Yani deprem nedeniyle e, çok ciddi operasyonel ve mali
Alo. Evet. Vallahi iyi Adem de senin oradan gördüm de. Ben onu dedim babam araba geriye gidiyor. Babanın ne düşünemiyorum ya sen. Sen ne gitsin? Baban nerede dedi ya böyle böyle. Ameliyat oldu dedi. Hasta dedi. Bilmem ne dedi. Ben anasını ya. Direndin yani. Kefeni yırttı. Öyle. Ee, sen oradan beri linke mi geçerdin? Ha. He. Allah şifalar versin kardeşim. Allah şifalar versin. Tabii canım hastalık falan olmaz olmaz. Gel dikkat edeceğim her dakika. Alo. Sen. Sen. Yok Adem, sen onları söyle kardeşim.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Pamuk, kardeş annem o, kardeş. Değil mi aşkım? Kardeş, bebek o bebek. Bak bebek. Değil mi bebeğim? Bak küçücük annem o, küçücük. Sen de öyleydin bebeğim. Küçücüktün sen de. Şimdi abi oldun. Değil mi aşkım? Nihayet oturdum. Azıcık televizyon izleyeyim kızlar. Biraz belim ağrıdı. Biraz mutfağımı toparladım, süpürdüm. Ondan sonra sıkıldım.
Belim ağrıdı diyeyim aslında. Eşimle dedim şöyle biraz dışarı çıkalım. Çıkmak için de bir mazeretim oldu zaten. O anda telefon geldi ablamdan. Ee, benim tezgah üzerinde kullandığım e, yağlıklar var, görmüştünüz. Onlardan yeğenim almış kendisine fakat e, kapakları kırık çıkmış. Tekrar geriye de iade edememişler. Bana e, rica etti acaba hani gidip alabilir misiniz diye. Benim için de bir mazeret oldu açıkçası. Dedim olur gideriz. Eşime söyledim. Dedim böyle böyle ablam aradı dedim. Bizim yağdanlıklardan istedi Sedef'e. Yeğenimin çeyizine koyacakmış yani. Ondan sonra tamam dedi, olur gideriz dedi. Bir değişiklik olur dedi. Bursa Millet Mahallesi'nde Boyraz A V M var. Bilen arkadaşlarımız da vardır. Bursa'da oturan arkadaşlarımız da vardır. Onlar bilirler. Gerçekten yok yok. A'dan Z'ye her şey var. Hani e, genç kızlarımızın ya da e, ev hanımlarının bütün ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir yer. Uygun fiyatlı olanlar da var. Yüksek fiyatlı olanlar da var. Herkese uygun yani. Neyse, iki tane yağdanlık aldım. Zaten sizlerle de paylaştım. O esnada da eşim e, şey görmüş. Böyle askılı kepçe takımları olur. E, silikondan böyle tabakası oluyor. Paylaştım zaten sizlerle. Görmüşsünüzdür. Neyse, benim aklımda zaten öyle bir şey yoktu. Ben sadece çekmece içi e, organizer baktıydım. Eşim de onu görünce hoşuna gitmiş. Hani kullanır mısın gibisine. Dedim kullanırım. Öyle bir şey aldık. Ondan sonra geldik tekrar eve. Kalan işlerime devam ettim. Böyle işte arkadaşlar. Bir günüm daha böyle geçti. Ne yaptıysam e, sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şu an sadece bir yemek işim kaldı. Onu da videoya sokmak istemedim. Çünkü videom bayağı bir uzun oldu. Ama bugün yapacağım yemeği e, bir dahaki videoya ekleyeceğim. İnşallah siz de severek beğenerek yaparsınız. Neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatıp da e, sizleri de sıkmak istemiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup bana destek çıkmayı unutmayın. Çünkü desteklerinize gerçekten ihtiyacım var. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.